Dizi Bakış kanalından herkese merhaba. Show TV'nin sevilen dizisi, 3 Kuruş'ta, bu haftaki 11. bölümde senaryoya ustaca yerleştirilmiş ince mesajlar dikkat çekti. Diziye hızlı bir giriş yapan Azade ile Baybars'ın buluşması, bir otogarda gerçekleşti. Ve bakın, iki karakterin konuşmaları arasında, İstanbul Havaalanı'nın yeri konusunda nasıl bir gönderme yapıldı.
Hoş geldin. Yüzünü göremiyorum gerçi ama bu seferlik böyle olsun. Ne yapalım?
Sizinle birçok yerde görüştük. Ama buluşmak için ilk defa bir otogara geliyorum.
O valizi bana vermek için o kadar çok ısrar ettin ki. Bir valizin dikkat çekmeyeceği yerler vardır. Havaalanları çok uzak. Otogar.
Çok doğru bir seçim olmuş.
Videoların devamı için, lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.